Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte evet FNAF serimizi bir yıldır devam etmiyoruz arkadaşlar. Bu yüzden geri dönüş yapacağız. Şimdi biz en son ne yapmıştık? Evet arkadaşlar, ben birkaç eklenti kurdum. Eklenti kurdum diyorum arkadaşlar. Biraz bir şey ekledim. Birincisi arkadaşlar, şurada aslında options ayarı vardı ama yok o. Şimdi şunu ekledim. Bunu mobilciler için yaptım ki şey yaptım. Evet, buradan kapı kapanıyor. Pek gözükmese de kapı kapanıyor. Neyse. Ee, evet arkadaşlar, bunu diğer diğer diğerki videoda yapmamıştım bunları. Yani ben video çekmeye devam ediyordum. Video bozulduğu için yapamadım arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar e, bu neyse bu mobilin ve ondan sonra başka yeni eklediğim kodları size başka bir videomda göstereceğim arkadaşlar. Ama şimdi şimdi yapmamız gereken yapmamız gereken bu arada arkadaşlar videoyu kesip kesip duruyorum. Çünkü konuşup duruyor benim yanımdaki kardeşim. <clears throat> Ee, arkadaşlar şimdi ilk önce kapıyı biraz görünür yapacağım. Siz anla, anlasını anlayın diye yani göremiyorum. <laughs> Ne diyeyim yani. <clears throat> Şimdi bunu nasıl yapsak? Böyle olur ya. Tamam. Evet, şunu da şuraya en başa çekeyim mi? Kapıyı hallettik. Ondan sonra şu Custom Night'taki kod çalışmıyor dediğinizi duymuş gibi. Yani yani arkadaşlar e, Custom Night kodu yok demi, demişsiniz. Ben de onu şimdi bir günlük yapacağım. Ama ilk önce bunları nereye kullandıklarıma bakmam gerekiyor. Bok bir. Bakın. Evet, bok iki bir. Allah. Şimdi arkadaşlar ilk önce şunları bir kaydetmem lazım. Evet, en son biz böyle yapmıştık. Ondan sonra bakalım bir. Birisine ne eklemiştik? Bir şey eklemiştik ama. Yok. Arkadaşlar bazen kasabiliyor. <laughs> Bu bilgisayar çok ya. <clears throat> Şimdi şimdi biz en son ne yapmıştık? Bir dakika arkadaşlar. Bir değişik değişkenlere bakacağım. Evet, bunları yapmıştım, evet. Benim yeni bir bilgisayar alıp böyle kasma yapmak istiyorsanız abone olun. Bakın bakın orada abone olmayanları görüyorum. Hemen abone olun. Evet. Abone olduysanız devam edebiliriz. Like de atmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Şimdi ilk, ilk önce arkadaşlar bu custom kodunu halledeceğiz. Tabi bunu kısa sürede yapmam lazım. Tam olarak on dakika video çekebileceğim bugün maalesef ki.
on on beş dakika.
on on beş dakika yani.
on dakika.
Şimdi mesela burada özel değişken, pardon. <laughs> Buna özel değişken hazırlamam gerekiyor şimdi. Hemen şuradan değişken oluştur diyelim. Bunu nasıl yapabiliriz? Ee, ee, şöyle. A S A S bir. Asas bir yazalım. Tamam, bunu da, bunu da ekleyelim şöyle. Asas biri kaç yapsın? sıfır yapacak tabii ki de. Dur. Bir dakika, ben bunları neden yapıyorum? <laughs> Burada bir tane vardı, ben burada hatırlıyorum. Arkadaşlar videoları çok unuttum vallahi ya. Şu asas nerede? Tamam, burada. Bunu hemen silelim. Şimdi asas, asas kısmı nerede? Ne asası ya? Neyse. Şimdi burada custom mic olması gerekiyor. Bakalım. Evet, burada custom mic. Evet, bunları hatırlıyorsunuzdur. Herhalde onlar, evet bunlar. Değişkenim tamam. Evet, tamam, anlamış oldum. Şimdi ilk önce yap-, yapmamız gereken şey şu. <clears throat> Bu D'yi K kaç yapacaktı? Şunu hemen başlatalım. Bu arada arkadaşlar nasıl gidiyor? İyi mi? Deprem olmuş. Bizim haberimiz var sanki yoktu. on ilde deprem olmuş. <clears throat> Neyse. Şimdi e, bu kaçmış bakalım? Bu değil. Bu. Tamam. Tamam. D, D D üç. Tamam. D D üçmüş. Şimdi D D üçü şuradan alalım arkadaşlar. Değişkenin yapı aldık ve bunu D D üç olarak ayarladık. Tamam. İlk başta bunu sıfır yapacak zaten. Ondan sonra bu kuklaya tıklandığında diyelim. Bu geri yapma butonu olduğu için bu eksiltecek. Şöyle ıı, heh, tamam. Bu kuklaya tıklandığında alacağız. <clears throat> Buraya koyacağız. Ondan sonra ondan sonra e, bu kuklaya tıklandığında kaç yapacak? Tabii ki de bunu artı bir değiştirecek. Bu yüzden şöyle e, yo.
Artı bir. Eksi bir değil mi? Bu geri değil mi?
Aa doğru. <laughs> Şimdi şuradan eksi bir ayarlayalım. Tamam, eksi bire ayarlamış olduk bile. Şimdi ondan sonra diğer kuklaya geçtiğimizde bu da D D şey yapacak. Ee, Bu kuklaya tıklandığında ya ilk önce alacağız. Tıklandığında al- biraz deneme zamanı oluyor hakikaten. Ha, ama ilk önce bu eksilecek. <clears throat> Şu kasmanın kaderini alınca sürekli tekrarlayı alalım. Mesela şu operatörler kısmından eşittir kısmını alacağım. Ondan sonra eğer iseyi de alacağım. Eğer iseyi aldık. Bunu buraya da koyduk. Sıfır ise şöyle D D üç sıfır ise şuradan D D üçü alalım. D D üç sıfır ise hmm, şimdi D D üç sıfır ise ne yapacak? Tabii ki de şöyle. Hmm, D D ah, ne ya? Tabii ki de D D üçü sürekli sıfır yapacak. <laughs> Eğer değilse de alacağız. Şuradan D D üçü seçelim. Eğer değilse alalım.